Geçenlerde bir Eyüp Sultan Hazretleri'ne ziyarete gittim. Orada güvenlikçiler tanışırız. Böyle ayak ucunda içine girmeden selam veririm. Allah'ıma duamı yaparım. Bu yiğit çoluğunu, çocuğunu, torunu, torbayı bırakmış. Bedir'e bile katıldı halde kesmemiş Bedir onu. İslam'ın temel atma töreninde bulunmuş. İslam'ın ölüm kalım savaşında kılıç sallamış bir aslan. 90'da yetmez demiş. İstanbul'a kadar fethe gelmiş. Hacı anneyi ağlatarak torun torbayı dede diye peşine bırakarak orada yığılmış, lime lime şehit olmuş. Allah'ım bu Eyüp Sultan'ın aşkına, hatırına lütfet, kerem et deyip Allah'a niye onunla sırtı da vererek dua etmeyeyim ya? Asıl müşrik sensin. Senin bu dini sana getirenlere saygısız terbiyesiz adam. Orada dua edersin. Dek Rabbine, Rabbim dersin. Eyüp Sultan eşiğindeyim. Hı? Allah bereket versin.
Camiye bağlı bir yapışık minik şirin bir lojmanı var. Elektrik bedava, su bedava, maaş tıkır tıkır geliyor. İstanbul'un göbeğinde bir yerde imamsın. İstanbul'un her tarafına örgün bir ulaşım ağı da imkanı da var. Sen burada sadece ezan okur, gelene namaz kıldırırsan o zaman sen buraya niye tezgah açtın, niye dükkan açtın? İki müşteriyle karın doyar mı? Bu dükkanın çarkı çevrilir mi? Camiler dükkan olsa kirasını ödeyemezsiniz ya hocalar. Delikanlı olun biraz. Bana da kızmayın. Camiler dükkan olsaydı siz caminin kirasını ödeyemezdiniz. Su elektriğini ödeyemezdiniz. O kadar müşteriniz az. Kapı kapı dolaşacaksınız. İki namaz arası ne yaparsınız siz ya? Esnafını tanı, komşularını tanı. Kime nasıl gideceğini şöyle bir çalışmasını yap. Sor soruştur. Neyi sever, sevmez, hangi konuya meyillidir, hangi konuda tuzağa düşmüştür, hangi konuda başarılıdır. Nasıl bu insana ben camiyi, caminin içeriğini, secdeyi, secde ettiği Allah'ı, secdele gidiye cenneti sevdiririm. Bunu düşünmeyen neyse işte. İyi bir imam değil. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bu ayet Kur'an'da bir aksesuar mı sizce? Sizi kesinlikle diyor Allah. Kesinlikle ben Allah'ım Rabbinizim. Kesinlikle sizi imtihan edeceğiz. Havf, korkutacağız. Korkacaksın. Açlık, yokluk göreceksin. Vel cu'i. Midelerin de en güzelini, en temizini, en pırıl pırılını taşıyan peygamberin midesi aş ekmek görmedi, sen sürekli geğireceksin. Açlığı tadacaksın. Ne zaman faize son dedim, bu pislik artık benim kasama girmeyecek. Bu harama hayır dedim. Vallahi dedi, evde Allah toplu bir inkılap yaptı dedi.
Onun faizi, benim de dini mübin İslam üzerinde haksız kazanç yollarım varsa, değil mi? Ben de ondan vazgeçmem lazım. Birileri de işinin hakkını vermiyorsa, işçi ama patronlara böyle sallama yaparken 8 mesai veya 10 saat hangi saatte anlaştıysan işinden çalıyorsa, o alın terinden çalıyor, o da işçinin alın terinden, işçi de mesaiden çalıyorsa, evindeki yamukluk sürer. Sendeki yamuk da devam eder. Önce haram girdileri, önce yamuk yapılanmayı düzelteceksin, göreceksin ondan sonra işin nasıl kaymak olduğunu göreceksin.
Bu Müslümanlar var ya falan, işte bu gerici yobazlar, örümcek kafalılar yüklenmede o biçim gidiyorlar ileriye. Cevap vereceksiniz. Tüm gücünüzle ortamı değiştirecek, düzelteceksiniz. Hakkı haykıracaksınız. Haksızlığı yapanlar, bu eşkıya sürüsü şeytanın ta kendisi ise, haksızlığa susana da Hz. Muhammed'in kullandığı itiraf, sen de dilsiz şeytansın. O saldırgan şeytan konuşuyor. Sen de susan şeytansın diyor. Razı mısınız? Suskun şeytanlığa. Peygamber yüzünüze baka baka sen de dilsiz şeytansın, defol huzurumdan dese ne dersiniz? Gözüm seni görmesin, kaybol. Sen benim namusuma saldırıldı, şahsıma saldırıldı. Bir basit tepki bile vermedin. Ne kalemin ne parmağın çalıştı. Ne dilin çalıştı, ne bu insanlara uygun tarzda şer'i çerçeveyi, benim öğrettiğim gerçekleri dışlamayan bir tarzda cevap vermedin. Dilsiz şeytan.